Kadar sihirbazmış, çıkarsana düğünde sahneye.
Olur mu be ya? Şarkı var, müzik var. Ne gereği var? Düğünlerde çıkıyorsunuz mu?
Çıkıyorlar tabii. üç yüz alıyorlar.
Dur baba ya bir dakika.
Yalan mı oğlum? Ablan her şeyi anlattı anam bana. Çıkıyorlar kardeşim. Pavyona çıkıyorlar, gazinoya çıkıyorlar, düğünlere çıkıyorlar, her yere çıkıyorlar. Ne? Yok. İşte top çıkartıyor kulaktan, oradan güvercin çıkartıyor ceketten. Pat alev oluyor efendim. Oradan e, pat diye alev oluyor çiçek sana. Kadını almıyor böyle kıt kıt falan. Bir sürü bir sürü hokkabazlık, başka hiçbir şey değil. Hokkabaz işte. Öz oğlum ama maalesef hokkabaz. Acı ama gerçek. üç yüz.
E güzel iş, değil mi?
Acayip. Vallahi şahane. <clears throat> Daha ne olsun ki? Bu yaşlı olan menajerleri.
Ama üç yüz çok be abi.
üç yüz.
Değil mi baba? üç yüz çok.
Ya sihirbaza falan gerek yok be Erkut. Ha? Kusura bakmayın.